Bir kırıntı atarak ilgi uyandırmak ve sıcak tutmak. Bu paylaşımda narsistin bu ekmek kırıntısı stratejisinin ne olduğunu ve neden uyguladığını konuşacağız. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Breadcrumb terimi İngilizceden ve ekmek kırıntısı anlamına gelir. Breadcrumbing, tek taraflı bir ilişki yaratmak için kullanılan ince bir manipülasyon tekniğidir. Bu terim, bulmaları için ekmek kırıntılarından bir iz bırakan Hansel ve Gretel'i anımsatıyor. Fakat Hansel ve Gretel çağrışımları bir yana dursun. Ekmek kırıntıları basitçe seni baştan çıkarmak ve küçük ve yüzeysel çıkar eylemleriyle umutlarını canlı tutmakla ilgilidir. Bir ekmek kırıntısı büyüleyici, iltifat edici olabilir ve ilk bakışta kararlı görünebilir. Ancak sonunda boş vaatler ve duygusal terk edişle seni hayal kırıklığına uğratır. Ancak iyi haber şu ki, kırıntıları kolayca fark edebileceğin bazı önemli işaretler var. İşte özetle en belirgin 5 işaret. 1. Kendinden duygusal iniş çıkışlar hissedersin. Narsist sürekli olarak sıcak ve soğuk arasında geçiş yapıyorsa, bu duygusal açıdan olumsuz bir etki yaratabilir. Bu toksik davranıştan muzdarip olan sen, genellikle inişli çıkışlı duygu yaşarsın. Çoğunlukla hayal kırıklığı, ara sıra yanlış umut ama aynı zamanda kafa karışıklığı ve artan kendinden şüphe. Çoğunlukla bu davranıştan dolayı narsistin ne yaptığını merak ederek kendini suçlamaya ve sorgulamaya başlarsın. 2. Bir sonraki kırıntıyı bulmak için davranışını değiştirirsin. İnsanlar olarak onaylanmayı arzularız. Ancak biriyle tırnak içerisinde aynı sayfada kalmak için fikirlerini, ihtiyaçlarını veya davranışlarını değiştirirken kendini bulursan, bu tek taraflı bir ilişkinin işaretidir. Ekmek kırıntısı karşılığında herhangi bir gerçek takdir veya ödül almadan narsisti giderek daha fazla memnun etmeye ve değerini kanıtlamaya çalışırsın. 3. Her zaman narsistten bir şeyler bekliyor gibisin. Bu duygusal bağımlılık durumunda narsistin ruh hallerine aşırı odaklanırsın. Ekmek kırıntısının bir mesaj yazmasını veya aramasını, uzun süredir verdiği bir sözü yerine getirmesini veya sonunda gerçek ve sevgi dolu bir ilişkiye dönüşmesini beklersin. Bu senin için hoş olmayan bir deneyimdir ve acı verici red edilme veya yetersizlik duygularına yol açabilir. Bu bekleme oyunu sağlıksız ve eşitsiz bir dinamik yaratır. Ekmek kırıntısı dikkat, kabul ve tanınma üzerinde güce sahipken sen öncelik, bağımsızlık ve kendine saygı konusundaki gücünden vazgeçersin. 4.
Suistimal ve manipüle edildiğini hissediyor ama inkar ediyorsun. Derinlerde kırıntılar vasıtasıyla kandırıldığını hisseder ama bir türlü adlandıramazsın. Ne yazık ki narsistin seni ya da ilişkiyi gerçekten umursamadığı acı gerçeğiyle yüzleşmekten kaçınmak için ilişkiyi sürdürmek istersin. Kaybetme korkusu ya da yanlış karar verme korkusu da seni bu tür bir ilişkide kendin için iyi olandan daha uzun süre tutar ve en son ümitler ölür sloganına sadık kalırsın. Kendini bu durumda bulduğunda kendine şu soruyu sormanı tavsiye ederim. Bu ilişkide bana davranıldığından daha iyisini hak ediyor muyum? Cevap kesinlikle evet. Ve artık aranıza mesafe koymanın zamanı gelmiş olabilir. Bazen kendine olan güvenin o kadar düşük olur ki artık kendi değerinin farkında olmazsın. Böyle bir durum seninle ilgili değil, en yakın arkadaşınla ilgili olsaydı ona ne tavsiye ederdin? Bundan iyisini bulamayacağını mı? Yoksa çok daha iyisini hak ettiğini mi? Ve 5. İlişkide kendini yalnız ve boş hissedersin. Değer verdiğin biri tarafından terk edildiğini ve kullanıldığını hissetmek berbat bir deneyimdir. Sonuç yalnızlık, cesaret kırıklığı, üzüntü ve hepsinden önemlisi içsel boşluktur. Anahtar, gerçek içerikli, senin sen olmana izin veren bir ilişki aramaktır. Hiçbir koşula bağlı olmayan, seni seven, güvenilir ve ne olursa olsun arkanı kollayan bir kişiyle. Eğer böyle sağlıksız bir ilişki içinde sıkışıp kaldıysan, bunu bırakıp bitirmek kolay olmayacak ama buna değecektir. Yeniden özgürce nefes alabilmen ve hayatını kendin şekillendirebilmen için böylesine zehirli bir bağlantıdan kurtulmak için ihtiyaç duyduğun içsel gücü ve özgüvenini yeniden kazanman çok önemlidir. Bağımsız, kararlı ve daha iyisini hak ettiğinden emin bir şekilde. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.